Gökhan abi, Seyhan abinin kendine özel hobi garajı var ve bize bugün hava filtresi nasıl değiştirileceğini gösterecekler. Teşekkür ediyoruz Gökhan abi, Seyhan abi. Atıl abi selamlar.
Merhaba.
Ve motorun sahibi Yasin Başkan.
Merhabalar efendim.
Evet arkadaşlar, bugün Yasin arkadaşımızın hava filtreleri değişecek. E, filtrelerin değişimi için öncelikle koruma demirini aşağı almamız gerekiyor. E, bunu alalım, sonra e, step by step hepsini tek tek göstereceğim size. Alalım aşağıya.
Şu an koruma demiri
Tamam.
bağlantıları söküldü ve koruma demirini indirdik.
Tamam.
Hatta ön çamurluk çizilmesin diye böyle bir kumaş parçası ya da herhangi bir şey koyabilirsiniz.
S V Motec olsaydı bu dertlerimiz olmayacaktı.
Ama Altrider'la arazi şartlarında
Evet, arkadaşımızın Altrider koruma demiri olduğu için çok havalı zannediyor kendini. Şimdi Gökhan abi ne yapıyoruz?
Şimdi sol
Sağ
Granaj.
granajdan başlayacağız.
sol grenajdan başlayacağız. Hava filtresini takmamız için.
Ee, vidalarını ve buradaki pimleri var. Altlı üstlü. Bunları boşa çıkarttıktan sonra bu granajı komple dışarı alacağız. Ondan sonra filtreyi alabileceğiz.
şu, şu vidaları söküyor muyduk?
Şimdi.
Burada da grenajın,
Burada çıt çıtlar mı var Gökhan?
Evet. Sekmanlı. Şöyle göstereceğim şimdi size. Bunlar mevcut. Üç tane var. Her bir tarafta ayrıyetten bir tane de vida tutuyor içten.
evet, sis farı sabit olduğu için biraz işimizi engelliyor ama Gökhan abi üstesinden geliyor.
Sıkıntı yok. Evet.
Bir de burada üstte bir bağlantı noktası var. Şurada bunu da Yasin söktü. Motordan sökülen bütün parçaları böyle belli bir yere koymamız lazım. Eğer bunları karıştırırsak motosiklet parçalarını bir araya getirirken fazla ya da eksik vida, somun vesaire çıkabilir. Gökhan abi sen bu işleri nereden öğrendin?
Bir tek, teknik okuldan mı mezunsun yoksa?
Ee, yok, benim esas mesleğim yat motorları. Ee, ve bunun üzerine aşağı yukarı yirmi beş senedir her yıl Almanya'dan eğitim alıyorum. Dolayısıyla yat motorlarından sonra motosiklet motorları oyuncak gibi geliyor bana. Sonuçta sistem çalışma mekanizması aynı. Sadece bu işleri yaparken doğru değerlere sahip olmak gerekiyor. Bu doğru değerler nedir? Atıyorum. İşte bir lastiği söktüğünüz, o lastiği taktığınız zaman elinizde değil de onun gerçek tork değeriyle sıktığınız zaman ve bu değerler elinizde olduğu zaman her şeyi tamir edebilirsiniz.
Bu değerler kitapçıkta var zaten.
Kesinlikle var. Şu an bende de var zaten. Arkanda duruyor. Africa Twin'in bütün değerleri. Ee, daha doğrusu ezber iş yapmayı hiç sevmiyorum.
Bu arada Gökhan abi M A N Motorları'nın Türkiye Satış Müdürü, yat motorlarının ve Yasin Başkan demir e, kesme bükme işleriyle uğraşıyor. Tam bir emekçi. Atıl abimiz de eski
Ben de tam yancıyım. <laughs>
es, eski basketbolcu.
Ta- tam yancı.
E, biz ona kaptan diyoruz.
Estağfurullah. Bu konuyla ilgili bir anekdot anlatayım mı? Biraz önceki civata vida somunla ilgili.
Güzel bir hikayen varsa dinlemeyi çok isteriz.
Valla güzel mi kötü mü siz karar verin, ben anlatayım. Benim babam karayolcu. Eski karayolculardan emekli oldu tabii şu anda. Ee, zamanında karayollarının bütün makine parkı e, Amerikan menşei ürünlerle doluymuş. İşte e, kamyon grupları ve araç grupları Inter, e, diğer iş makinelerinin hepsi Caterpillar. E, fakat daha sonra yanılmıyorsam Özal'dan sonra e, bir kısım yerli firmalarla çalışmak istediler. İşte e, Oyak Renault Türk firması diye araçların bazılarını e, Renault'a çevirmeye başladılar. E, Renault mühendisleri de gelmişler işte karayollarının işçilerine, atölyede çalışacak bu araçların bakımlarını yapacak işçilere e, eğitim vermeye başlamışlar. Babam da meraklı olduğu için e, gidip o eğitimleri seyretmiş. İşte adamlar tepeden tırnağa arabayı sökerek e, tekrar toplamayı gösteriyorlarmış. Kendileri sökmüşler, toplamışlar. Daha sonra karayollarının işçilerine demişler ki işte hadi şimdi siz sökün toplayın. E, adamlar da işte sökmüşler, sonra toplamışlar. Babam diyor ki gözlerime inanamadım, bir kova civata pul somun arttı diyor arabadan. <laughs> Adamlar diyorlar ki ya bu gereksiz, bu fazla, buna ne gerek var filan, böyle yerini bulamadıklarını filan ayırmışlar. Resmen diyor böyle bir kova somun, civata ve pul arttı arabadan. Ben diyor yani inanamadım gözlerime. Biz de onun için şu anda söktüğümüz her parçanın e, civatasını, pulunu, somununu e, bir yere ayırıp koymak istiyoruz ki sonra toplarken sıkıntı olmasın. Gerçi Gökhan'ın öyle bir hata yapacağını zannetmiyorum da yine de yani yerlerini hatırlamak zor olabilir. Onun için e, toplu halde bırakmak daha mantıklı.
Evet, şu an zaten Gökhan abi de tork anahtarını çıkardı. Ee, servis manuelinde yazan değerlere göre gerekli e, Tork değerine göre vidaların sıkımını yapacak. Gökhan abi bir taraftan çalışıyor. Şu an sol grenajı sökmek üzere. Ama söküldü.
Evet, söküldü.
İçeri koyalım.
Evet hocam, bu hava filtrelerini ben de çok merak ediyorum. Yaklaşık e, otuz beş kırk tane il gördüm abi.
Hava filtresi şu an artık sanıyorum son vidayı çıkartıyor Gökhan abi.
Düşünmüştüm ben de.
Birazdan değişim zamanı gelmiş olan hava filtresine ulaşabileceğiz.
Bakalım ne kadar pisletmişsin Yasin.
Hacı abi otuz beş tane ilin pisliği burada yatıyor.
otuz beş tane il mi gezdin?
Abi belki daha fazladır. Of.
Evet.
Aman tanrım.
İşler acısı.
İçler acısı. Ki ne içler acısı.
Şimdi motor bir ferahlayacak. Covid'li gibiymiş lan senin motor.
<laughs> Abi Covid'in önde gideniymiş.
Yasin Başkan kutudan yeni hava filtresini, evet, ga-, gayet pis, değiştirme zamanı gelmiş.
Evet efendim. Şurada da bir tane mefta var.
Kesinlikle.
Meftayı da çekebilirsiniz.
O ne?
Şurada bir mefta arı, arı beyefendi var sanki.
Arabi.
O işi bitmiş onun.
Evet.
Ee, evet arkadaşlar, bu sol tarafta görmüş olduğunuz hava filtresi benim motorumdan çıktı. Ee, ben on sekiz bin kilometrede değiştirdim. Gördüğünüz gibi hava filtrenin üzerinde böyle bir e, tabiri caizse böyle sakızımsı macun kıvamında bir şey yok. Ee, Yasin arkadaşımızdan söktüğümüz filtrede gördüğünüz gibi biraz böyle balçık gibi dolmuş. Yani ben size diyebilirim ki yani Honda yirmi dört bin veya yirmi beş binde e, hava filtrelerini değiştiriyor. Yani on sekiz yirmi binde bile hava filtrelerinizi değiştirmenizde fayda var diyebilirim.
Bu açıdan belli oluyor zaten ikisinin arasındaki farkı.
Evet.
Biz
Çekişte ve yakıt tüketiminde ciddi fark eder herhalde.
Ciddi fark var. Atıl, hatta ben motorunun filtresini değiştirdikten sonra buradan dışarı çıktım. Ya dedim bu motor benim mi, inanamıyorum dedim. Ya çekiş korkunç derecede artıyor.
zaten Africa Twin'in tork değerleri vesairesi çok iyi. Hava filtresi ve yağ değişiminden sonra motor kendine geliyor. Şu an Gökhan abi hava filtresini yerine oturttu.
Cillop filtreyi takıyor.
İki tane vidası var. İki tane vidayı da Gökhan abi sıktı. Yerine oturttu parçayı. Hava filtresini yerine oturttuktan sonra Gökhan abi şu an taktığımız kapak neyin kapağı?
Hava filtresinin kapağı. Ee, hava emişini motor bu taraftan alıyor.
Bu menfez üzerinden üstten hava filtresine giriyor. Bütün pislikler üste toplanıyor. Aşağıdan da motora gidiyor.
Hava şuradan giriyor.
Dolayısıyla şu seviyeden daha fazla seviyedeki suya girmeyin.
Aynen.
Evet. Yani yaklaşık burası da bir yetmiş santim seksen santim var herhalde.
Var var.
Yani yetmiş santim seksen santime kadar karda, yağmurda, çamurda, nehirde, denizde her yerde Afrika Twin'le sürüş yapabilir.
Bir dakika.
Biliyorum biliyorum.
Şu an granajı, sol
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir
Daha
granajı
dakika, bir dakika.
yenisini almıştım.
yerine oturtmaya çalışıyoruz.
Oturma. Ha, şimdi oturdu. Tamam. Şimdi
Gökhan abi sekmanı takıyor şu an içeride granajı tutturmak için. Burç Hoca ışık yaptı. Yasin üst tarafta granajın oturduğu parçayı vidaladı. Şurası. Gökhan abi sekmanın birini taktı, diğerini takıyor şu an. Bunlar böyle çıt çıtlı kolay takılan bir şey.
Abi en alttakine bir daha bakabilir misin elin ucuyla? Hem biraz yukarıda.
bu girmemiş.
Heh, oturmadı galiba. Aynı zamanda kalite kontrol Turgut Hoca.
Evet, olayın sağlamasını da yapıyoruz.
Tamamdır abi, şu an okey. Arada. <laughs> Gökhan abi bana doğru.
Son sekmanda burada takıldı ama tabi burada kamera açısı göstermiyor.
Evet, sol taraf bitti. Sıra sağ tarafta. Aynı işlem burada da gerçekleşecek.
Önce granajı söküyoruz.
Aynen. Granajı sökeceğiz.
Zaten koruma demirini indirmiştik.
Hepsinin sonra toplanmayı tekrardan videoda arkadaşlar anlatırsın.
Tekrar
Ya Yasin o kadar hava filtresi söktüm de taş çıkanı ilk defa görüyorum yani.
Hacı abi biz e, cadde motorcusu olmadığımızdan
Abi nasıl denk getirdin onu oraya ya?
Evet.
biz getiririz Hacı abi. Arazi şartları bunu gerektirdiği için.
Karadeniz yaylalarının taşı
Şimdi bu ses yapsa kıl bir insan takır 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 sesle motorun her tarafını söker.
Böbrek taş yapmış abi senin.
Kimin aklına gelir hava filtresinden bu kadar böyle bir taş çıkacak?
Ya biz arazide paldır küldür gittiğimiz için onlar bizi pek enterese etmediği için olabilir yani.
Aynen. Neyse bakalım, hava filtre zaten görünüyor.
İnci falan çıkarttır da bari abi. Bir para etsin bu.
Yani.
Sinek böcek yapışmış zaten üstüne.
gayet kirlenmiş. Aslında yirmi dört bini beklemeden de hava filtresini değiştirmemiz gerekiyormuş.
Kirlenmek güzeldir Hacı abi.
Şimdi iki tane vidayla bağlı olan hava filtresini yerinden çıkartıyor Gökhan abi.
Allah Allah.
Çıkarması çok kolay vidaları söktükten sonra. Yeteri kadar kirlenmiş.
Katil. Aynı şekilde çıktı.
Sinek böcek ne varsa toplamış Yasin.
Evet, taş, toprak, her şey var. Arı var.
Sıra yenisinde.
Sıra yenisinde.
Şimdi değişim yapacağımız hava filtresini kutusundan çıkardı Gökhan abi. Takılması çok kolay.
Gökhan o dol- dolmuş lan, o akmıyor.
Yerine oturduktan sonra iki tane vidası var sadece. Ama hava filtresini değiştirmek çok meşakkatli bir iş. Hem yerinizin olması lazım hem de bunları söküp takabileceğiniz hem tork anahtarı hem de diğer bütün aletlerinizin olması gerekiyor. Ve tabii ki Gökhan abi gibi usta olmanız gerekiyor. Gökhan abi eline sağlık.
Ee, evet, şimdi filtremizi değiştirdik. Granajı da takacağız. Öncelikle tabii iç kapağı daha takmadım, bunu takacağım ama ön hazırlığını yapıyorum. Bu pimin geçtiği yerlere biraz vazelin sürüyorum. Ee, çünkü sert girdiği zaman bazen girip girmediğini hissedemiyorsun. En azından tırnakların kırılmaması adına. Ee, böyle bir uygulama yapıyoruz.
Evet, tırnaklar kırılırsa granaj yaklaşık üç bin beş yüz dört bin lira şu plastik parçası.
Takarken de yani kesinlikle
O yüzden her türlü ilgi ve alakayı esirgemiyoruz.
yani kırılsa bile bana gelin, ben tamir ederim yine, sıkıntı yok.
Şimdi hava filtresini yerine oturttuk ve hava filtresi kapağını Gökhan abi yerine oturtuyor. Bunu oturttuktan sonra dört tane miydi Gökhan abi vidası?
Evet.
dört tane vidasını sıktıktan sonra hava filtre değişim işlemi bitecek ve sonra sadece granajı yerine takmak kalacak.
Aslında bu grenajların olmadan da motor çok yeniler olmadan motor çok yakışıklı gözüküyor.
Şu an yerine oturdu ve vidalarını
Garaj olmadan mı?
Yok, şunlar.
takacağız. Son iki vida kaldı. Emek ve ustalık isteyen bir iş. Evet, kontrol ediyoruz. Herhangi bir aksaklık var mı? Evet, hava filtresi kapağı da kapandı. Bundan sonra sadece sağ granajı taktıktan sonra işlem bitiyor. Şu an Gökhan abi granajı oturtuyor. Önce şu aşağıdaki yerleri yerine düzgün taktıktan sonra diğer tarafta granajı oturtuyoruz. Hepsinin geçtiği tırnaklar var. Tırnakları kibarca takmak lazım ki tırnaklar kırılmasın.
Biraz ince işçilik istiyor. Üst tarafı oturttuk.
Evet, şu an her tarafı oturdu.
Şu an oturdu.
Bizim şeycilere yağmurda bütün
Sadece içeride birkaç tane, neydi Gökhan abi o parçaların ismi?
Clips.
Klipsler var. Klipsleri alt taraftan, iç taraftan takacağız. Ve granajı tamamen sabitlemiş oluyoruz.
Böylelikle hava değişimi, hava filtresi değişimi bitmiş oluyor.
Aynen.
Evet, şu an Atıl Başkan bize buradan eşlik ediyor.
Evet. Bundan sonraki yapılacak işlem e, yağ filtresi ve yağ değişimi.
Ya.
O nispeten daha kolay bir iş anladığım kadarıyla, öyle değil mi Gökhan?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Evet, daha az işçilik isteyen.
Evet, e, işin zoru bitti, kolayı kaldı.
Ee, tabii orada da dikkat.
O da diğer videoda olsun artık bence.
Peki diğer videoda da anlatayım ben de onu o zaman. Yağ değişimiyle alakalı ince püf noktaları var. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor.
Evet, Osmanlı'da kalmıştık Atıl Bey.